16 Kasım gecesi, saat tam 2:15, Seul'ün Gangnam bölgesindeki bir polis karakolunda, karanlığın içine gömülmüş bir figür aniden belirdi. Bu kişi, milyonların sevgilisi, gülüşüyle setleri aydınlatan, aksiyon sahnelerinde yenilmez gibi görünen Ji Chang-wook'tu. Ama bu kez o gülüş yoktu. O güçlü aura yoktu. Hayranların demir adam dediği o enerji yoktu. Yerine geçen tek şey, ölüm kadar solgun bir yüz, titreyen bir nefes ve gözlerinde saklı bir korku. O an orada bulunan birkaç hayran, gözyaşları içinde çığlık attı. Ne oldu ona? Bu hal ne? Birisi ona zarar mı verdi? Menajeri nerede? Neden yalnız? Cevap yoktu. Ji Chang-wook kimseye bakmadı. Kimseyle konuşmadı. Başını öne eğip adımlarıyla sadece sığınacak bir duvar arar gibiydi. Bir hayran, o gece çektiği bulanık fotoğrafı bize gönderdi. Yakınlaştırınca görülen şey, insanı iliklerine kadar üşüten bir detaydı. Ji Chang-wook'un boynunun altında kırmızı bir çizik vardı. Kazayla oluşan bir çizik gibi değil. Sanki biri onu tutmuş, kaçmaması için bastırmış gibi. Ji Chang-wook'un tek bir özelliği vardır. Asla yalnız dolaşmaz. Sete giderken, havaalanında, restoran çıkışında her zaman etrafında bir menajer, bir koordinatör, bir yardımcı bulunur. Ama bu gece yanında hiç kimse yoktu. Bu, kariyeri boyunca görülmemiş bir durumdu. Kol kapısında çalışan bir polis memuru bize şunları söyledi. Kapıdan içeri yürürken sürekli arkasına bakıyordu. Sanki biri peşindeymiş gibi. Bir diğer tanık ise şöyle dedi. Koşar gibi geldi. Ama aynı zamanda korkuyordu. Nefesi kesilmişti. Bu noktada herkes aynı soruyu sordu. Ji Chang-wook birinden mi kaçıyordu? Gazetemizin ulaştığı gizli bir polis kaynağı, ilk kez duyulan şok edici bilgileri açıkladı. Ji Chang-wook, karakola girer girmez doğrudan nöbetçi memurun yanına gitmiş ve şöyle demiş: "Biri beni izliyor. Son 3 gündür peşimdeler." Bu sözler polis raporuna yarım bırakılmış şekilde kaydedilmiş. Çünkü Ji Chang-wook devamında titreyerek oturmuş ve bir süre konuşamamış. Bu, sıradan bir fan takibi vakası gibi değildi. Bu, bir hayatta kalma içgüdüsünün patlamasıydı. Kaynağımız devam etti. Etrafındaki bazı kamera görüntülerini görmek istedi. Kimseye söylemeden denetlemek istemiş. Bu talep, normal bir vatandaş için çok alışılmadık. Ama polis memurları yüzündeki korkuyu görünce onu dinlemeye karar vermiş. O gece orada bulunan hayranlar, Ji Chang-wook'un halini görünce adeta yıkıldı. Bir genç kız gözyaşları içinde şunları söyledi. "Onu böyle hiç görmedim. Beyaz bir hayalet gibiydi." Bir diğeri, Neredeyse kontrol edemiyordu. Çok kötü bir şey olmuş belli ki. SNS bir anda trend oldu. Diyez işareti Ji Chang Wook Danger. Diyez işareti Protect Ji Chang Wook. Diyez işareti What happened to Ji Chang Wook. Diyez işareti Stalker Alarm. Fanlar öfkelendi. Şirketin açıklaması nerede? Onu yalnız bırakmak ne demek? Bu olayın üstü kapatılmaya mı çalışılıyor? Şirket tamamen sessizdi. Ji Chang Wook'un şirketi bu tür krizlerde her zaman hızlıca açıklama yapan bir şirkettir. Ama bu olayda hiçbir basın duyurusu yok. Hiçbir SNS aktivitesi yok. Hiçbir temsilci konuşmuyor. Telefonlara yanıt yok. Bir çalışan kimliğini saklayarak şöyle dedi: "Biz açıklama yapmaya hazırdık. Ama bir anda yukarıdan sakın dokunmayın emri geldi." Yukarıdan kim? CEO mu? Hukuk ekibi mi? Polisle mi konuşuldu? Yoksa başka biri mi? Çalışan ekledi: "Bu olay dışarıdan göründüğünden çok daha ciddi." Ji Chang Wook'un yüzü o gece doğal tonundan uzak, bembeyazdı. Bir dermatolog fotoğrafları inceledikten sonra şunları söyledi: "Bu sadece yorgunluk değil. Aşırı kortizol salgısı, uzun süreli panik ve muhtemel bir travma tepkisi. Boynundaki kırmızı çizik hakkında ise parmak izi baskısı gibi duruyor. Bunu kendisi yapmış olamaz." Bu açıklama olası saldırı ihtimalini güçlendirdi. Son bir haftada hayranlar tarafından çekilen bazı görüntüler analizimize göre tesadüf değildi. Ji Chang Wook'un evinin önünde bekleyen siyah kapüşonlu bir adam. Çekim setine kadar onu takip eden aynı kişi. Metro çıkışında beliren gölge. Bir fanın videosunda arkada duran hareketsiz bir figür. Hepsi aynı boyda, aynı kıyafetlerde, aynı duruşta. Bu bir fan mıydı? Hayran taklitçisi, bir anti mi? Ya da profesyonel bir takipçi mi? Bir güvenlik uzmanı şöyle dedi: "Bu davranışlar amatör birine ait değil. Bu, özel eğitim almış birinin alışkanlıklarına benziyor." Karakolun güvenlik kameraları Ji Chang Wook'un girişini kaydetmişti. Ama ertesi sabah bu görüntüye ulaşmak isteyen basın mensupları şaşırtıcı bir bilgi aldı. Kayıt mevcut değil, silinmişti. Bir polis memuru fısıldadı: "Kendi kendine silinmiş olamaz. Biri özellikle onu yok etti." Bu, işin içinde bir kapama operasyonu olabileceğini düşündürdü. Adli psikologlarla yaptığımız görüşmede hepsi aynı sonuca vardı. Bu, himaye altına alınması gereken bir vaka. Uzman şöyle açıkladı: "Takip edilen kişi, gerçekte biri olmasa bile, her gölgeyi düşman olarak algılamaya başlar. Ama burada fiziksel kanıtlar da var. Yani bu sadece Ji Chang Wook'un korkusu değil. Bu, gerçek bir tehdit olabilirdi." Ji Chang Wook karakoldan çıktığında sokak bomboştu. Gece hafif yağmurluydu. Zemin ışıkları yansıtıyordu. Ama bir fotoğrafçı uzaktan çektiği bir kareyi bize gönderdi. Fotoğrafta Ji Chang Wook tam arabasına binmek üzereyken başını hızla arkasına çeviriyor. Sanki Birini görmüş gibi, bir gölge, bir silüet. Ama fotoğrafın karanlık arka planında hiç kimse görünmüyordu. Ya da görüntüyü %300 büyüttüğümüzde uzak bir duvarın yanında iki parlak nokta fark ettik. Göz gibi. Birinci bölüm, takipçi gerçekten var mı? Gecedeki o iki ışık noktası. Birinci bölümde bahsettiğimiz fotoğraftaki o iki küçük ışık noktası ilk bakışta objektif yansıması gibi görünse de uzmanlar bunun göz yansıması olabileceğini doğruladı. Gece güvenlik uzmanı AG şöyle konuştu. Kameralarında parlak göz yalnızca iki durumda çıkar. Hayvan gözleri, insan gözleri, belirli bir açıyla ışığı yakaladığında ve burada hayvan ihtimali yok. Açılar tutmuyor. O iki parlak nokta birinin Ji Changwook'u uzaktan izlediğini kanıtlıyor olabilir. Ama bu kişi kimdi ve neden tam karakol çıkışında ortaya çıkmıştı? Gazetemize ulaşan yeni bir anonim mesaj, olayın düşündüğümüzden daha uzun süredir devam ettiğini ortaya koydu. Mesajda şöyle yazıyordu. İlk değil, Ji Changwook birkaç haftadır aynı şikayetle geldi. Ama şirket, basına yansımasın diye engelledi. Bu, şirketin neden ısrarla sessiz kaldığını açıklıyordu. Şirket bir şey saklıyordu. Birinden korkuyordu. Aynı kaynak ekledi. Changwook'un giydiği sahne kıyafetlerinde birkaç kez kesik izleri bulundu. Kesik izleri, set kazası değilse, bu kesikler nereden gelmişti? Temiz muhabirleri Changwook'un evinin yakınındaki güvenlik kameralarını inceleyecek kadar ileri gitti ve bulgular beklediğimizden daha korkutucuydu. Kamera kaydında uzun boylu, siyah kapüşonlu bir figür evden yaklaşık 15 metre uzakta 20 saniye boyunca hareketsiz duruyor. Arada bir telefonuna bakıyormuş gibi. Sonra birdenbire arkadaki ormana doğru kayboluyor. Görüntü tam 032.44'te kaydedilmişti. Changwook o saatte evdeydi. Şunları söyledi. O gece köpekler garip şekilde havladı. Sanki bir şey onları korkutmuş gibiydi. Kapüşonlu adamın kimliği hala bilinmiyor. Geceki en gizemli ayrıntı, karakoldan silinen güvenlik görüntüsü. Kayıt sadece kullanıcı hatası olsaydı polis bunu sistem arızası diye açıklar. Ama polis sessiz. Karakolun kamera sistemi sessiz. Yetkililer sessiz. Bir polis memuru off record şöyle dedi. İşlemi manuel yapılmış. Bu, içeriden biri tarafından yapılmış olabilir. Bu açıklama, olayı daha da karanlık bir seviyeye çekiyor. Kim? Neden? Ji Changwook'un karakola giriş görüntülerini silmek istemişti? Şirket mi? Takipçi mi? Karakoldaki biri mi? Üçüncü bir güç mü? Bir klinik psikolog, Changwook'un o geceki halini şöyle analiz etti. Yüzü solgun, nefesi kesilmiş, elleri titriyordu. Bu akut panik değil. Bu, uzun süreli takip ve tehditle ortaya çıkan bir travma tepkisi. Psikolog ayrıca şu detaya dikkat çekti.
Tehdit altında kalan kişiler genelde iki şeyi yapar: bir otoriteye sığınır, polis, ya da tamamen kapanır, evden çıkmaz. Ji Chang Wook birincisini seçmiş. Bu, olayın ne kadar ciddi olduğunu kanıtlayan bir işaret. Obsesif bir hayran. Pop dünyasında sasaeng vakaları bilinen bir gerçek. Ancak bu kişi çok daha profesyonel duruyor. Anti hayran, aktöre zarar vermek isteyen biri olabilir. Ji Chang Wook'un geçmişinden biri. Bu en tehlikeli ihtimal. Bir güvenlik uzmanı şöyle dedi: Bu kişinin davranışları, Ji Chang Wook'u kişisel olarak tanıdığına işaret ediyor. 7. Bölüm, Karakoldaki gizli rapor. Siyaha boyanmış sayfa. Bir rapor sızdırıldı. Raporun bir sayfası tamamen siyah sansürle kaplıydı. Sansürlü kısımda şu yazıyor olabilir: Kişinin kimliği, tehdit mesajı, fiziksel bir saldırı, polis tarafından doğrulanan bir şüpheli. Bir polis dedi ki, o sayfa açılırsa her şey değişir. Bu, sıradan bir stalker olayı değil. Bu, daha büyük bir şeyin başlangıcı gibi. Ji Chang Wook'un yakın bir arkadaşına gönderdiği mesaj ekran görüntüsü basına sızdı. Bir şey olursa bunu yayınla. Cümle, fanları yıkan bir ayrıntıydı. Bir hayran şöyle dedi: Söyleyen biri gerçekten ölüm korkusu yaşıyordur. Polis, olayın ciddiyetini gördü ve özel koruma teklif etti. Ji Chang Wook ne dedi? Hayranlarımı daha fazla korkutmak istemiyorum. Bu söz, hem kahramanca hem de ürpertici. Bölümün finali, gazetemize ulaştırılan yeni bir fotoğrafla geliyor. Fotoğraf, Ji Chang Wook'un evinin ikinci katından çekilmiş. Ji Chang Wook perdelerin arasından dışarı bakıyor. Dışarıda, aynı yerde, aynı pozisyonda duran siyah kapüşonlu bir figür. Bu kez ışık biraz daha belirgin. Yüzü hala karanlıkta ama gözleri aynı o iki parlak nokta. Sanki kameranın içinden bakıyor. Fotoğrafın altında bir not vardı. O bizim düşündüğümüzden daha